Bolu Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan yazılı bir açıklamayla terörle mücadele kapsamında vatandaşların teröristleri ihbar etmeleri durumunda para ödülüyle ödüllendirilecekleri bildirildi. Açıklamada şu ifadeler yer aldı. Terörle mücadele kapsamında yurt içinde ve yurt dışında terör örgütlerinin üst düzey yönetici ve mensuplarının yakalanarak etkisiz hale getirilmesi, terör eylemlerinin faillerinin ve iştirakçilerinin yakalanması, muhtemel eylemlerin önlenebilmesi ve terör soruşturmalarının aydınlatılması, vatandaşlarımızla diğer ülke vatandaşlarının ihbar ve önleme faaliyetlerine katılımlarının sağlanması, terörle mücadelede daha etkin olunması amacıyla suçluların faillerinin yakalanmasına yardımcı olanlara verilecek ödül bilgileri ve aranan terör örgütü mensuplarının bilgilerinin yer aldığı w w w nokta terör arananlar nokta pol nokta t r adresli internet sitesi, et terör arananlar Twitter ve Terör Arananlar isimli Facebook hesaplarıyla Alo yüz kırk terör ihbar hattı Bolu Valiliği ve Bolu İl Emniyet Müdürlüğü web sayfasındaki link üzerinden hizmet vermeye başlamıştır. Vatandaşlarımızın bilgilendirmelerinin sağlanması amacıyla hazırlanan bilgilendirme afişleri başta kamu kurum ve kuruluşlarına ait ilan panolarına, halkın yoğun olarak bulunduğu cadde ve sokaklara asılmış, broşürler İl Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü'nce halkımızın bilgilendirilmesi sağlanarak dağıtımı yapılmaktadır.